Arkadaşlar Selim'in küçümen, küçümen bir karpuzu var. Selim karpuzu çok seviyor.
Oradan baba attım.
Ne yaptın?
Baba.
Basket mi attın onunla sen? Evet, Selim bebekken ona ap aynısından almıştık. Bu böyle küçücük bir şey. Selim bunu top sanmıştı, onunla basket atmıştı. <laughs> Allah'ım hala unutmamışsın Selim ya. Bir buçuk yaşındaydın o zaman. Ye bakalım. Tatlı mı? Çok mu tatlı?
Ah.
Şeker gibi değil mi?
Ay gel
Çilekli mi? Çilekli karpuz olur mu?
Ay.
Çilek başka bir meyve Selim. Karpuz başka bir meyve, biliyor musun?
Mama.
Çilek başka bir şey. Küçümen böyle. Şimdi hadi ye bakalım.
Ay ay ay.
Selim hadi ye.
Go go tamam giga. İki me go go. Go go ma oga oga.
Küçümen çileği içine koydular. Karpuz mu oldu çilek? <laughs> Karpuzun çiğdi de yok değil mi oğlum? Bu, bu karpuz çok güzel bir karpuz.
Aya oga gegi mi?
Siyah çiğitleri oluyor ya normalde.
Ah, aya oga gegi mi?
Tamam hadi karpuzunu ye bakalım. Hızlı hızlı ye bakalım. Selim iki tane mi yiyecek yoksa kaç tane yiyecek bakalım. <laughs> Tatlı mı? Çok tatlı değil mi? Sulu sulu. Ağzından da akıyor Selim, böyle boğazına doğru gidiyor. Ay damladı. Olsun, yemeye devam et sen. Çok güzel böyle. Damlaya damlaya yemek daha güzel değil mi oğlum? İştah açıyor. Çok güzel değil mi karpuz? Ay Selim karpuzu çok seviyor. Selim karpuz da seni seviyormuş biliyor musun? <laughs>
Anne babam boyu gitti.
Baban onu kesti.
Ay
Sana iki dilim verdi. İki dilim yedin değil mi?
ay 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 babam ika gitti.
Baban işe gitti. Tamam sen karpuzunu ye. O nasıl yeme öyle ya, şapur şupur. Hüp diye çekiyor Selim ya suyunu muyunu. Ay o ne ya? Şapurdatma Selim. Kibar ol biraz. Öyle yapma oğlum. Öyle olmaz. Hadi sen onu ye.
Hmm.
Selim ama öyle yapma. Çok çirkin oluyor.
Anne.
Ne var?
O ne?
Onlar kabukları oğlum. Kırmızılarını yiyeceksin. Tamam mı?
Ay o
Orada bir şey yok.
Uyamam uyamam.
Hadi yer misin? Yer misin? Kaldırayım mı karpuzu? Çok güzel görünüyor değil mi oğlum?
Uyamam mami.
İçi kırmızı, dışı yeşil. Çok güzel görünüyor ya. Böyle kenarında.
Uyamam bam gigi.
Şöyle top gibi bir görüntüsü var. Bunun mini minnacık çocuklar için özel yapmışlar değil mi? Selim sen yazın marketlerde bak da bak. Şöyle masanın yarısı kadar karpuzlar var orada biliyor musun? Bunlar daha yavru yavru. Mini minnacık bunlar.
Gaya.
Ama onu bitir. Hayır hayır o bitmemiş, ona geçemezsin Selim. Ama hepsini bitirmen lazım biliyor musun?
Hmm.
Beyaz yerine kadar yemen lazım. Hadi hızlı hızlı ye bakalım. Kaç dakikada yiyebilirsin Selim? Kaç dakikada bitirirsin? Tatlı mı oğlum? Çok tatlı değil mi? Karpuz zamanı gelmedi ama Selim karpuz istedi. Biz de aldık.
Ay ay bab babam babam meme me ga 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 go aga.
Baban karpuz mu aldı?
Ah.
Ama sen istediğin için aldı değil mi?
Ah. Ay istemem meme. Babam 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 um ga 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 go ga ga go aga.
Sen karpuzu sevdiğin için almış olabilir mi Selim? Olabilir değil mi? Çünkü sen karpuzu çok seviyorsun. Hadi ısırarak ye oğlum, yalama. Dondurma yaparız belki geri kalanla, olur mu? Tamam mı? Tamam, onu ısırarak ye. Diğeriyle de dondurma yapalım, tamam mı şunla? Olur mu?
E.
Hadi sen bitir. Hızlı hızlı hadi hadi. Saat geçiyor. Saat geçiyor. Tik tak tik tak tik tak. Ne yapıyorsun Selim? İkisini birden ye o zaman. Bir tanesini bir eline al.
Uyu.
Hayır öyle çekmeyeceksin. Isıracaksın. Isıra ısıra ye. Oo karpuz, hiç kaçamazsın sen. Benim oğlum seni yer.
Ga ge ge.
Tik tak tik tak tik tak tik tak tik tak tik tak. <laughs> Selim ne yapıyorsun?
Ga go Kukuya giga mi.
Çilekli mi? Ya hala çilekli diyor bu karpuza ya.
Hmm.
Hiç çilekli karpuz olur mu Selim?
Aya oyo gagu mabi ya giga no oyo.
Karpuz sen çilekli misin?
Aya.
Sen konuştun. Hiç karpuz cevap verir mi Selim?
<laughs> Aya.
Hayır. Hadi sen karpuzunu bitir, hadi saat geçti. O nasıl yeme ya? O nasıl yeme öyle? Ağzın gözün hep kırmızı oldu. Yanakların kıpkırmızı oldu.
Gitti bak.
Nasıl bitti? Beyaz yere kadar yemen lazım.
Gitti.
Saat mi bitti?
Bak.
E ne yapacağız şimdi?
Hmm.
Kaybettin yarışı. O zaman sana sürpriz çikolata yok.
Hmm.
Semih'e var. Ama elindekini bitir oğlum.
Gitti.
Ama günah. İsraf edersen günah oğlum, günah. Çöpe atılmaz değil mi?
Ay ay. Go go go.
Kabuğunu yeme. Kabuğunu ısırdın sen şu an kabuğunu.
Bye.
Tamam, kırmızı yerleri ye, diğer tarafları bırak hadi. İki ısırmaya bitirirsin sen onu.
Okay.
Bitti mi? Tamam. Alkış yapalım. Ve bay bay yapalım.
Bye bye.
Görüşürüz. <laughs> Deli çocuk. Ama ellerin pis. Kafana niye sürüyorsun saçlarına? Bak bak bak. Karpuzla aşk yaşıyor Selim. Çok seviyor karpuzu arkadaşlar ya. Ben böyle sevgi görmedim. Oy oy. Benim minik küçümen karpuzum diyor Selim ona. Masal anlatıyor gece yatarken. Öyle olmaz. Ne yapıyorsun sen? Hadi görüşürüz. Kapattım. Bay bay. Bay bay, görüşürüz arkadaşlar.
Bye.